Evet, deminden çıkamadık. Kaldık. Şimdi mecbur geri dönüyoruz. Yapacak bir şey yok. Çok kar var. Dön geriye. Tek başına olacak iş değil. Evet. Ama bir tane kalın bir ATV olmuş olsa başka. İki ATV olur. Mükemmel kar var bak. Öyle. Bu aralarda yok da güneş gören yerler açılmış. Güneş görmeyen yerlerde yarım metreden fazla kar var. Köylü tarlasının altından geçemedik. Oturak aldık. Zorla geçtik. Çekeyle çeke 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 çeke. Öyle. Buralarda bile ATV'nin altı değmiş. Hesap et yani. Güzel kar var yani. Yapacak bir şey yok. Hasret kalmıştım. Şöyle dolaşmaya, şuraya bakın, hep altı değmiş. Zorla geçtik burada. Güneş görmeyen yerlerde zor gidiyor. Üstü yumuşak. Altı donulu. O şekilde. Bak, şu güzelliğe bak. Kar yağıyor şu anda. Güneş gözüksem mi gözükmesem mi diyor. Gözüksem mi gözükmesem mi diyor.
Buradan bir de direkt eve gidemeyeceğim. Mecbur aşağısını dolaşmam lazım. Elemen'den doğru gitmem lazım. Çünkü gelirken bu tarafa geçerken zor geçtim zaten, geçemedim. Giderken zaten gitmez. Mecburen şuraya bak. Sular ama çok güzel çoğalmış. Suya bak. Nasıl su akıyor. Ama hep yola dönmüş. Kimse bakmıyor. Hadi videoma son veriyorum. Kolay gelsin.